Hepiniz sizlerle birlikte Marvel Spider-Man Miles Morales oynuyoruz. <coughs> Umarım yine tekrar güzel bir video olur. Kaldığımız yerden devam edelim. Hızlı bir
This is bad, Miles. Real bad.
arkadaşlar
We can take these guys.
sizin için yorum gelmediği için arkadaşlar
Bring a short list now.
ama buna gelirse yapabilirim. Ya. Abo. Ne oluyor lan? Bir finisher atalım. Oba. Bir finisher. Daha. Oha.
Şimdi kim nerede yatıyor?
Ben yere yatağımda.
Hepimiz burada yatıyoruz.
Saat 10 bak.
Ve bom.
Uyku saati yavaştan gelmek. Hakan, yatağa çıkar mısın? Koca yatak var, yerde mi oturuyorsun sen?
Arkadaşlar hemen şeye bakalım.
Attım şöyle.
Şeyimiz burada.
Yavru.
Görevler. Sosyal yemek. Lan hava -1'miş lan. Ne güzel. Mersin'de hiç göremezsiniz. Bay bay.
You need to lay low. Don't trust anybody and don't take off that mask.
Kimseye güvenme ve masadan asla çıkarma.
Wait till Roxxon finds a better target.
I can't lay low. I still need to find Phin.
Daha fazla. Şimdi Finn'i bulmalıyım.
Your friend's the Tinkerer.
Finn'in arkadaşın Tinkerer.
No one ever cared so much about this.
It's not just that.
Bu sadece bu değil. Ben
Protecting New York is my job.
korumak benim görevim.
Use Phin. Tell her you want to join the underground.
Finn'i kullan. Underground'a katılmaya çalış.
Don't tell her you're Spider-Man.
Sana Spider-Man ol demiyorum.
As a friend.
Ona arkadaş olarak yaklaş.
She's too smart for that.
Be surprised.
Ama o çok akıllı.
People get stupid
Sen sürprizlenecek. İnsanlar bazı konularda aptaldır.
You're being stupid now.
Senin şu an aptal olduğun gibi.
If I told her the truth.
I told your dad the truth.
Ben babana doğruyu söyledim.
But he had my back.
Ama benim arkamda dikkat etti mi? Hayır.
Brother. Instead, he cut me out.
Benim kardeşim. O beni hep
Kept my mouth shut. Maybe I'd still have a family.
boş verdi.
You know what you have to do.
Ne olman gerektiğini biliyorsun. Çok fazla hızlı konuşuyorlar.
Okay. I should call Phin? No, no. I've got time to check on the city. Yeah.
Miles, you know how many followers you've gained since the app went live? It's crazy. I've been running some numbers, and I know you said no to ads before, but maybe we could reconsider.
Can aldık.
Huh?
No.
Right.
Huh?
No, of course not.
Oh my
So did you find Phin's phone?
God.
Yeah. But, he melted after I absorbed energy from a nuke.
Please no.
Şuradan ben altyazıları açacağım. Niye kapalı bilmiyorum.
What? How are you not dead?
Lan nasıl bu kadar büyük? Large standart.
Felt like I was for a minute there. But then I released all the energy in kind of a mini explosion.
Wow. Peter görevi.
Luckily, I didn't bring down the whole lab.
Man, I gotta start taking
Sorry.
Düşün.
Don't use your fists. In this challenge, grab stuff, spin it around, and whack enemies with it. You can grab objects, enemy weapons, even other enemies. Every hit scores a point. Approach the problem when you're ready. Throw practice. Nice. I'm ready. Oh, that felt good.
Lan.
Sorta getting dizzy. Having fun, though.
Crowd control move, BTW.
Hem.
Heads up. Ranged enemies on the field.
Burada ne yapacağız?
Oh, you felt that one.
Gotta give Pete props. Spinning like this looks crazy, but man, it's effective. Ha! How you like me now, hologram?
I tip my
Oo. 50 yapmak üzereydim. Çok sonradan anladım ben.
So, one time, I webbed this old satellite dish
12 olduk bile. Yaklaşın artık ya.
frisbee. Man, it sailed, like, all the way to Queens.
Patates ettik hepsini herhalde.
MJ, but she thought I was full of it, so I dragged her to the building, took out the same kind of dish.
Hep
Daha 40 saniye varken herhalde bitireceğim ben.
My garage
Ya nasıl ya?
So hard. Yep, Spidey's ego took a hit that day.
<laughs> Pete's gotta tell me where that building is. Just wanna see if I can fling a dish to Queens.
Ve görevi fazlasıyla yaptık herhalde.
And here is your winner, the Ultimate Spider-Man!
Yeah. Gonna feel that in my delts tomorrow. Okay, I gotta do it.
Bunu yaptık. Şimdi şuraya bir hızlıdan gidelim diyorum. Bir aksiyon görevi yapmamız lazım. Maalesef görünmez her zaman gibi. Ne çarpıyor ya dayı.
Okay, I gotta do it. Call Phin, get her to let me in the underground.
Hey, Miles. You okay?
Yeah. Why would you say that? This looks like one of Roxxon's secret labs.
Abi.
Yep, this is it.
Hey, got your text. Good news. I can access Roxxon security through the signals your suit is picking up.
You never cease to amaze, my man.
I do my best. Give me a sec to set up.
Sen bana yapmak için bir saniye var.
I'm in. Roxxon security, you're mine. I can open that door for you, but it needs power.
Abi.
Got it. I'm opening the door.
Kapıyı açıyorum.
Hadi fotoğraf çekelim. Fotoğraf çekiyoruz, sonra O fotoğrafı çekince arkasına şey çekiyor.
Something while I was poking around security. This is the lab where they noticed people were getting sick around Nuform.
Arkasına şey yapıyor.
Anyone ever say, hey, maybe we should rethink this whole Nuform thing?
Şarkı koyuyor.
Yeah. Rick Mason.
Oh. Good thing we're shutting this place down.
And not a moment too soon.
Havalandırmaya sıkacağız. Niye böyle büyüklerden gidiyoruz? Küçükleri durdursak olmaz mı yani?
What's in here? Looks like security? Where they dump stuff they've confiscated.
Şöyle bir gidelim. Geçemiyoruz mu lan? Ha. Çıkalım.
Not a lot of places to hide here.
Abi bak bak.
60 combo yap. Duvar takedown'u yap ha. S.
Okay. Round two.
Hop. Hop. Tamam.
You're done.
Bir tane daha duvar takedown'u yapıp 60 combo yapmamız lazım bir şekilde. Yapabilirsek iyi. Şimdi Şimdi bu vuruşu yaptın. Ha. Hop. Oba. Oğlum bir mermi vurun lan.
Oğlum seni biraz germişler mi? Bir sobalar, sobyalar, ranzalar, divarlar, odalar. Sen 10 dakika dur, sana söz.
Bir dakika lan, damage demememiz lazım. Ya vurmam. Abi dodge'luyorum. Basmıyor ki, anlamıyorum.
Arkadaşlar Ahsen hokus pokus yaptı ve dondurması geldi, biliyor musunuz? Beğendi mi dondurmayı? Oo.
Dürüm yaparken salata ete değmez. Önce eti bir tur sarılır, ondan sonra salatayla buluşturulur. Hepsini bir sararsanız salata eti soğutur.
Çoğunluk olarak havada vurulursam adamları hallederim.
Dürümü boğmak yok.
Abi sen böyle bir pasta ister miydin?
Dürüm yapan futbolcuların biliyor musun?
Aha. Ya bir git ya.
Çoğu futbolcu maçta elektrolit İngiliz oyuncuları turşu suyu içmektedir.
Yeter artık ya.
Çünkü turşu suyu yüksek sodyum içermesi nedeniyle tuz dolu vücut fazla terler ve kas kramplarını engellemeye yardımcı olur.
Berhan.
Hatta turşu suyu
Berhan sen böyle bir tane pastanın olmasını ister miydin?
Bütün kombomun içine sıçtı ya.
Nasıl ama?
Ya abi madem dodge'lamayacaksın o zaman niye yapıyorsun? Yeter ya. Şöyle vur abi. Öldürsünler beni. Vur. Öldür. Kız şunu.
Aşkım gel şimdi. %3'lük Hadi bakalım yapabilecek misin?
Sen de kız. Kız.
Ben şu çizgiden mi
Takedown'a başlarım ya. 5 kişi kalınca yaparız onu da. Of Allah Allah. Üf, kalkanla çek abi. Oo, son anda kaçtık. At şuna finisher'ı. Risklileri öldüreceğim. Acımayacaksın. Oo.
Bak şimdi bu benim anı defterim. Burada babaannem, dedem, halam, yengem bana neler yaptı, ne eziyet ettiler hepsini yazdım. Al bunu oku ve bil.
Anne ben bunu nasıl okuyacağım ya?
Sus, ben senin annenim. Oku diyorsam okuyacaksın.
Venom Punch güzel bu arada. Bayağı avantaj sağlıyor. 60 combo yapmak üzereyim. Ya nasıl abi, nasıl? Ya. Üf, abi 30'daydı, nasıl oldu ben anlamıyorum ki. Geberin ya.
Fatih.
15'e gelmek bile bu kadar zorsa yani.
Bu kadarmış. Gel buralara geçebilir misin? Gel.
Geber. Zor.
Artık gitmeliyim. Neden? Yarışma için. Neden? Çünkü dövüşmem gerek. Neden? Çünkü en iyi olmalıyım. Neden? O zaman insanlar beni sever. Ama seni seven bir sürü insan var zaten. Sahi mi? Kim mesela?
Abi şu an hiç damage alamam. 60 yapmak üzereyim.
Bile baksanıza takıyorum.
Bir vuruş.
Böyle şiş gibi oldu.
Yaptık be. Tamam.
Sushi kokuyor. Hayır.
Allah Allah, nasıl gittim acaba?
Hiç adil değil. Benim için her şey adil.
Stay calm. This is what we do.
Tabii hemen getiriyorum.
60 combo yaptık lan. 66 yaptık hatta.
Yeter mi acaba?
Ben size dur diyeceğim. Pardon, bir dakika.
Bu ne böyle yeşil yeşil dekor yapmışlar ya.
Aa, yeşil demişken biz bu lahmacunlara ne limon sıktık ne yeşil bir şey koyduk.
Bizde böyle.
Ben ama çok yeşillikli lahmacun sevmiyorum.
Lahmacun Ben sebze sevmiyorum.
Save.
Aşırı sağlıklı insanlar olunca.
Bak yeşillik anlayışım fıstıklı soğuk baklavadır, fazlası değil yani. Bu da var zaten, gömeceğiz. Bu ne böyle yeşil?
Abi çok güzel çocuk var ya. Oo. Abi yeter ya, bu da faal değil ya. Oo. Ya kanka az yavaş oyna ya, boynunu koparacaksın.
Mama şamama. Kanka çok iyi şarkı buldum, dinlesene. Dinleyeyim kanka ben. Ne yaptın lan, buna sıçtın mı? Geliyor geliyor tak. Şamama şamama. Nasıl? Güzel güzel. Ama. Murat sen Sude'nin yanına geç hadi. Öğretmenim benim yanıma Beyza otursun.
Köylünün biri yeni doğan bir sıpayı kucağına almış evine dönerken iki ortaokul öğrencisi köylüyle dalga geçmeye çalışırlar. Öğrencilerden biri köylüye dönerek "Hayrola amca, oğlunu nereye götürüyorsun böyle?" Köylü ise yapılan bu terbiyesizliğe aldırış etmeden cevap verir. "Gittiğimiz okula kaydını yaptıralım."
Aa, yapamadık ya.
Bu adam kafayı sıyırıp bir sivrisinek tuzağı yaptı.
Şimdi reaktörün tepesine çıkacağım.
Daha sonra serinlemek için su ama o su değil.
Reaktörü patlat.
Onun için mutsuz son. Bu adam
15 liralık Hindistan cevizinden 850 liralık malzeme çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Hindistan cevizinde katma değeri arttırılır mı? Arttırılırmış. Bu ekonomide artık her şeyi yapıyoruz vallahi. Öncelikle Hindistan cevizini yumuşak olan bezini sert bir şekilde belli bir bir bardağa boşaltıyoruz ve içindeki beyaz etli kısımlarını çıkarıyoruz.
That will never not suck.
That powered the lab down.
Beyaz etli kısımların dışındaki kabuğunu bir soyacak yardımıyla soyup blender'a aktarıyoruz ve üzerine bir su
You should probably get out of there. That office.
Go come to that creepy rocks on armor.
bardağı su ekliyoruz. Blender'dan çekiyoruz. Bir bez yardımıyla bu karışımı
Bunları niye aramıyoruz ya?
See if there's some Roxxon dirt in that computer before I head out.
posasından ayırıyoruz. Bu kalan posası bizim Hindistan cevizi baharatımız olacak. Kalanı ise Hindistan cevizi yağı ve Hindistan cevizi sütü olarak ikiye ayrılacak. Hindistan cevizi
Ne olur aramaya saçlarını
Thanks for your help in there.
sarıya boyarım. Ama o erkek hala gelmezse
Roxxon, joke.
Gerçekten
I don't know.
yıkarım. Hem saçlarımı
Roxxon'un şakası
Underground
guaj boyayla boyayacağım.
yok, bilmiyorum.
Eğer ki bu aramaya saçlarım dökülürse bunun sorumlusunu bulurum.
Yeah, true. Seriously though, what kind of a friend would I be if I didn't help shut down the occasional toxic fuel reactor?
Boncaladım. Su eldivenimizi takıyoruz. Arkadaşlar eldiven varmış gibi düşünelim. Guaj boya saça sürülür mü? Hiçbir fikrim yok.
Hey, sorry.
Ay, vıcık vıcık oldu
Go on.
Oh, I saw the news about Sloan's rally.
saçım. Ay, tam bir aramaya oldu. Aramaya olmak o kadar da kolay değil.
We're fine. Do you have time to get coffee, maybe?
Arı. Son hali bu şekilde.
I can
Tam bir arı oldum şu an.
There's a place on Edison near Fisk Tower.
Arkadaşlar benden yapmamı istediğiniz daha ilginç fikir.
They don't do foam art, but people don't take pictures of their lattes, so worth it.
Okay, meet you there. Okay, halfway into infiltrating a dangerous group of criminals. Cool, cool.
Patates adam. Patates adam.
Görevin oraya gidelim. Fisk Kulesi'nin yanına gidelim dedi. Kahve içelim. Belki latte içeriz. Biraz kötü olabilirmiş. Öyle bir şey dedi. Anlamadım.
Merhaba. Galiba. Merhaba, hoş geldin. Emir'i mi alacağım? Evet, geç oldu. Ben artık Emir'i alayım. Bir saat daha erken gelince
Böyle gezmek eğlenceli arkadaşlar şehirde. Hele kardayken çok güzel.
Peki madem bir
Siz de karın ortasında böyle şehirde geziyorsunuz havada.
Abone olmayı unutma.
Ya Spider-Man olmanın en güzel yanı bu işte. İnsan kadar boyutun var ama böyle etrafta gezebiliyorsun. Düşün.
Bugün Kadıköy'de 100 TL'li bir gün geçireceğim. Bakalım neler olacak.
Etrafta da istediğin hareketi yapabiliyorsun havada. Yani millet uzaya çıkmak için, onu yapmak için o kadar uğraşıyor da. Sen o bir tane rokete tutunup ağ atarak gidebilirsin yani. Uzaya bile gidebiliyorsun yani.
Kolay gelsin.
Bu arada arkadaşlar bu videodan bu görevden sonra videoyu bitireceğim. Çünkü çok yoruldum. Gecenin köründe çekiyorum videoyu.
Oğlum kahve yerine şu şifalardan mı alsak ya? Onun yanında bir tane de ıslak mı atsan? Adam da 35 liramız kaldı. Bir ıslak alalım, para bitti.
I was really glad you called.
Bununla beraber paramız bitti. Bereketli gün olsun.
Filmle olan konuşmamızı niye izliyoruz?
Bugün
Bu çocuklar bir karpuzu alıp
What?
Oh, just stuff.
etrafını 3 boyutlu kalemle çizdiler ve bir kask şekli verdiler. Daha sonra etrafını hamurla kaplayıp
Türkçe dublaj da olsa keşke.
I went to your folks' old shop.
zımparaladılar ve üstüne harika desenler çizdiler.
Thought you might be there.
Tıpkı gerçek bir kaska benzedi.
Bu çocuklar gerçekten çok yetenekli. En son kaskı siyaha boyayıp üstüne esprisi yaptıklarında mükemmel bir görüntüye ulaştı. Sanki antika bir eser gibi görünen bu kaskı herkes çok beğendi. Sence de çok
Pide marketi Kore'deki corn doglardan gelmiş. Hemen deneyelim. Daha fazla denemek
What else did you find out?
Bu da bizim sosyal medya
Babişkolar.
Ha?
Hadi yatalım.
Tamam. Video bitirmek üzere.
Bak saat kaç?
Baba.
Yatacağım zaten, çok yoruldum ben.
Yarın şu ne Adana kebap mıydı? Adana kebaba gidebilir miyiz?
Adana kebaba gidemeyiz. Paramız
Benim dediğim yere gidelim.
Şey kebapçıya gideceğiz. Sen burada mı yatıyorsun Hakan?
Adana kebap mı?
Bu sefer yerde ben yatayım bugün.
Yerde, Berhan'la ikiniz burada yatın.
Kebaba mı
İkisi yattı, ben yatacağım.
Şu yastığı Gel sen de.
Baba.
Babacım bir şey söyleyeceğim. Bak bugün abi yatsın.
Baba ben orada yatamıyorum ya.
Kurban oldum. Bak Hakan'la birlikte.
Benim büyük sorun.
What's your excuse?
Oğlum. Peki seninki?
Bir dakika Hakan. Telefon işini ver. Bak bir dakika bak. Oğlum.
Okul.
Bak bu telefonu en son
Feast'te çalışmak.
Gel Bero. Gel aşkım.
Sen her zaman böyle şeysin. Meşgulsün.
O telefonda
Gerçek neden ne? Gerçek neden?
Sakızı ver. Sakızı ver. Tamam. Bak,
Zor yapabileceğim
Takar mısın benimki?
belki arkadaşlarıma gitmem lazım.
Takarız.
Ama bunu düzeltmek için buradayım.
Seninki kaç? 66.
Belki senin kulübüne katılabilirim.
Hakan senin kaç?
Takım.
Ver seninkini. Ben sabah hepsini takar değiştiririm.
Bilmiyorum.
Geç Bero sen de yanına. Mehmet sen de hadi oğlum.
Tamam baba. Videoyu bitirip geliyorum.
Hadi öpeyim seni.
Benim ayıcığım. Baba
O en iyisiydi.
Berhan yanında ayıcıya gerek yok.
Baba yarın
Bunu neden yaptığını anlıyorum. Eğer yardım istiyorsun, ben kesinlikle buradayım.
Bakarım bulurum şimdi.
Eğer değilse
Abim nereye dedi?
sıkıntı yok.
Kebaptan.
Bakarız bir
Senin sırrın benimle iyi.
Tamam mı?
Hayır benim
Sen iyi bir arkadaşsın Miles.
Mehmet hadi oğlum.
Tamam.
Hadi bak.
Tamam.
Baba beni 15 dilimli pizzaya
Hadi gidelim. Nereye?
Abi Adana kebap yiyelim. Adana kebap ben istemiyorum.
You know I'm not good with heights. You'll be
Yüksek dümdüz iyi olacaksın. Ben izliyorum.
Ben anneyle giderim, sen de babayla.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Neler var?
Kapanışı bunu yapacağım bugün. Hadi şunu yapayım. Bir sonraki video arkadaşlar bunun olacak. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
You how when we get to Fisk Tower.
Bitireceğim. Yani oyunu
Kingpin's office space?
video herhalde olacak. Çok geç oldu arkadaşlar. Gecenin körüne video çekmek zor bir şey. Yarın da arkadaşlar video atmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda hepinize görüşürüz ve bay bay.